Evet. Aylar önce ektiğim maydanozlarım anca bu kadar oldu. Burası da böyle. Şimdi biçeceğim. İyisini kötüsünden ayıracağım. Daha iyi çıkar inşallah. Yerini de değiştirmemiz lazım yalnız bunları buradan. Ümit, bunları güneşe koymak lazım. Biçeceğim ben şimdi. Gel bakayım tut. Tut çek beni çabuk çabuk. Ay Selem de çok küçük geldi şimdi ha. Bunları ne kadar cansız ne kadar umutsuzduk hatırlıyor musun? Seçeceğiz tabii. Şimdi şöyle mi biçelim? Annemin dediği gibi kökten mi kökten biçim ya. Canlansınlar. Ya da tamamen kuruyacaklar artık. Kısmetle neyse. Bunlar cansızca kestik sıra canlanıyorlar. Ama kökleri dışarıda resmen. Bak kökleri dışarıda dışarıda sanki. Bak bunlar güzel. Mis gibi kokuyor. Çok güzel bu maydanozun cinsi. Nazlı verdiydi tohumunu. Bunlar zaten atılacak da şöyle atayım hadi. Yarısı iyi çıksa bize yeter. Bekleye bekleye dalında eskidi maydanoz. Öbür tarafı da hazır zaten.
Kapatayım. E kapan. E kapan. Elimi algılamıyor. Neden? Elimi algılamaz.
Çevirsene ya. Karışma Ümit ya. Çevirsene, çevir çevir.
Karışma diyen çevirsene çevir dedi.
E o direkt direkt vurup gidiyor o tarafa.
<laughs> Evet, ben de çekeyim buradan. Tanesi 5 liraya pazardan aldığımız turşu yapacağız Allah izin verirse. İçine koyar mıyız? Yerimiz kalır mı bilmiyorum. 3 tane karnabahar. Böyle 3 tane de brokoli aldım. Çok fazla bir şey almadım çünkü evde ihtiyaç yoktu. Tamamen turşu için. Yarım kilo herhalde çünkü kilosu 20 liraydı. Böyle küçüklerinden düz olandan, çok çizgi çizgiydi. Elimden gelince düz olanları seçtim. Böyle havuç aldım. Burada üzümüm var. Tabii bu turşuya bir yemelik. Lahana çok küçük ve kereviz. Evde de bol acılı, zehir gibi acılı belki de biberlerimiz var. Yani 1, 2, 3, 4 çeşit biberle beraber 4 çeşit brokoli ve karnabahar da isteğe bağlı koyarız ya da koymayız. Akşam da bol miktarda ekmek yaptım. Bunu tencerede pişirmiştim. Bu da ekmeğim. Çok güzel oldu. Lif lif oldu. Kabar kabar oldu. Kepekli köy ekmeği. 4 parça yaptım bunları. Difrize kaldırdım. Bugün bir de çorba yapacağız bakalım.